Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli dostlar, Umdetü Sari kitabımızdan zekat konusuna devam ediyoruz. Zekatül bakari, ineklerin zekatı. Ve nisab-ı bakari telâthûne, zekatların nisap miktarı 30'dur. Feyecibu fîhâ tebi'un ve huve mâ lehu senetun ve dekale fi seneteyni. 30 inekte 2 yaşında bir inek farz zekat vermesi gerekiyor. Yani 30 ineği olan 2 yaşında bir inek vermesi gerekiyor. Ve fi erba'ine musennetun, 40 inekte ise 2'yi tamamlamış, 3'e geçmiş bir inek vermesi gerekiyor. Ve fi sittine tebi'un, 60 inekte ise 4 yaşında bir inek vermesi gerekiyor. 3'ü tamamlamış, 4 yaşında bir inek vermesi lazım. Ve ala hâzâ ebeden fi kulli telâtîne tebi'un. Buna göre her bir 30 inekte, her bir 30'u tamamladığında efendime söyleyeyim 2 yaşında bir inek, 40'ta 3 yaşında bir inek, efendime söyleyeyim ve ala hâzâ ebeden fi kulli telâtîne tebi'un. Buna göre sonuna kadar her 30'u tamamlayan, her 30'u doldurduğu zaman bir tane 2 yaşında inek farz olur. Ve fi kulli erba'ine musennetun, her bir 40'ta ise yani 60'tan sonra, 60'tan sonra 30 daha arttı. 60'ta ne vardı? Efendime söyleyeyim bir 4 yaşında inek vermesi gerekiyordu. 30 daha oldu. 30 tane de 1 yaşında biri tamamlamış 2. O zaman 90 tane inekte bir tane 4 yaşında, bir tane de 2 yaşında inek farz olur. Ve fi kulli erba'ine musennetun, her 40'ta ise efendime söyleyeyim 3 yaşında inek. Yani mesela 60 ineği vardı. 60'ın üzerine 40 arttı, 100 oldu. O zaman 60 ineğe normalde 4 yaşında vermesi gerekiyordu. Üzerine 40 daha arttı. Bir tane de 3 yaşında verecek. Yani 100 inekte bir tane 4 yaşında, bir tane de 3 yaşında inek vermesi gerekir. Feyde belagat miyetun ve işrine fehiye kebuluğil ibli miyeteyni. Burada diyor ki eğer 120'ye ulaşmışsa, 120'ye ulaşmışsa bu develerde 200'e ulaşmış gibidir. Hani hatırlarsanız devede 200 tane olunca 4 tane 4 yaşında da verebiliyorduk deve. 5 tane 3 yaşında da verebiliyorduk. Burada da 120 olduğu zaman 60'ta zaten 4 yaşında bir tane veriyorduk. Şimdi 4 tane bu durumda her 40'a göre 3 tane 3 yaşında da verebiliriz. Hani 40 tane de 3 yaşında veriyorduk ya, müsennetün demiştik. Ve fi arba'ine müsennetün, 3 yaşında bir tane. Şimdi 40, 80, 120 değil mi? 3 tane 120 olunca 3 tane 3 yaşında da verebiliriz. 4 tane 2 yaşında da verebiliriz. Burada muhayyeriz. Yani oradaki inek konusunda, pardon deve konusunda geçenler burada da geçerlidir diyor. Bu konuda deve konusunda müracaat etmek gerekir. Zekatul ganemi, koyunların zekatı. Ve vel nisabul ganemi arba'un. Zekatın yani nisabın miktarı 40'tır. 40'a kadar zekat yoktur. 40'tan sonra zekat farz olur. Fetecibu fiha şatun cezatu da'nin ev seniyetu ma'zin. Yani 40 ineği olan, 40 koyunu olan kişi bir tane 1 yaşında koyun ya da 2 yaşında keçi ona farz olur. Ve fi mi'atin ve ihde ve işrine, 121 inekte ve fi mi'atin ve ihde ve işrine, ben burada 121 koyunda ise şatani iki tane koyun vermesi gerekiyor. Ve fi mi'ateyni ve vahidetin, 201'de ise telâthu şiyahin, 3 tane koyun gerekiyor. Ve fi arba'imiyetin arba'u şiyahin, 400 tane 4 tane koyun gerekiyor. Thumma hâkeze ebeden fi kulli miyetin şatun. Yani 400'den sonra her yüzde bir şart vardı. Yani 500'de 5, 600'de 6, 700'de 7, bu şekilde artıyor. Ve hâzihil evkâsulleti beyyene. Evet. Şurada bir cümle kaçmış. Ben orayı atlattım. Tam şimdi oldu. Ve hâzihil evkâsulleti beyne en nasbu afun la şey'e fiha. Bu iki kıyas arasındaki kalan koyunlarda ise af vardır. Nasıl? Mesela dedik ya 400'den sonra her yüzde bir inek var. Ya da 40'a kadar kaç tane vardı? Bir tane koyun vardı değil mi? 40'tan sonra 121'e kadar 40'tı. İşte diyor ki 121 ile 40 arasındaki kalan koyunlarda zekat yoktur. Yani 140'tan 120'ye kadar bir tanedir. 40'tan 120'ye kadar bir tanedir. 121'e geçtiği zaman iki tane olur. Aradaki koyunlarda zekat düşmez. وَمَا Nutice minen nisabi ve ma nutice minen nisabi fi etna'il havli yüzekke li havli aslihi. Şimdi diyor ki yıl esnasında doğan hayvanlar ve men nutice doğan minen nisabi nisap olan yani 40, 120 yani nisaba ulaşmış koyunlardan doğum yapanlar diyor. Yıl esnasında yüzekke li havli aslihi onun annesine göre hesaplanır. Yani yeni doğanların yılı yeni başlamaz. Annelerinki 8 aysa onlar da 8 ay olarak düşünülür. Ve in lem yamdi aleyhi havlun yani kendisinin üzerinden yıl geçmese de annesinin üzerinden yıl geçmesi ona bakılır. Sevaun bakiyetil ummahatu ev matet kullaha. Fark etmez diyor ki yani bunun yılı nereden hesaplar? Annesiyle diyor. İsterse annesi hayatta olsun, isterse anneleri ölsün fark etmez. Yani biz onların annelerine bakarız. Felev melike arba'ine şaten kişi 40 tane koyuna sahip ise feveledet kable temamil havli bi şehrin arba'ine ve memetetil ummahatu diyor ki mesela 40 tane ineği koyunu vardı. Bu 40 tane koyunun hepsi doğurdu. 11. ayda doğurdu. 11 ay geçmişti. Annelerin üzerinden 11 ay geçti. 11 ay sonra hepsi doğurdu ve hepsinin annesi öldü. 40 tane kuzu kaldı. 40 tane kuzu kaldı. Lazime şatun linneteci o doğanların arasından bir tane zekat ona gerekir diyor. Yani yeni doğdular demeyeceğiz. Annelerinin üzerinden bir yıl geçmişti. Keyfiyeti ihracu zekati minel mevaşi hayvanlardan zekatın nasıl çıkarılacağı konusu. Bunu bir sonraki derste inşallah işleyeceğiz.